Merhaba arkadaşlar. Bugün bu kısa bir video olacak. Broodmother, Bradley, Broad muydu? Öyle bir şey. Neyse. O boss solo en kolay nasıl kesilir göstereceğim. Öncelikle statlardan Barbarian alıyoruz. Tabii o elimizde çift el kullanacağımız için. Buradan zehir koruması alıyoruz. Bir de defansını alıyoruz. Neden? Neden? Kaskımızı takmayacağız. Bunun yerine şurada gaz maskesini takacağız. Nedeni de şu: Broodmother boss'u geldiği zaman Broodmother boss'u fazla vurmuyor. Çok az vuruyor. Fakat o yanındaki küçük böcekler aşırı derecede fazla vuruyorlar. Bu yüzden küçük böcekleri de öldürmenin en kolay yolu tek tek vurarak staminamız yetmeyeceği için benim var değil de zehirli gazlı oklar hazırladık. Bunları yere bir tane patlatacağız. Kendimiz de zehirleniyoruz. O yüzden maskeyi takıyoruz. Zehirlenmemek için de bu maskeyi kullanacağız zaten. Kalkan kullanmaya hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Şimdi buraya yemek durumumuz ne? Tamam, yemek durumumuz iyi. Buraya gidelim şunu. Başka bir şey yok. Önce okumuza zehirli ok takıyoruz. Boss gelirken bir tane yapıştıracağız zehiri. Zehri verdikten sonra gördüğünüz gibi boss hiç vurmuyor neredeyse. Ama şunu yaptığı zaman bu böcekler ağzımıza gidiyor.
Tastes good.
Bunlardan kaçacağız böyle. Bunlar hala ölmediler. Görüyorsunuz sinir bozucu şeyler. Bak bir tane daha yolladı. Bak bak nereden vuruyor, bak bak. Bak.
I'm not picky.
Bu kadar kolay. Birkaç kişi sormuştu. Ben tek kesemiyorum diye. Ben o yüzden bu videoyu yapma gereği duydum. Bu şekilde tek başınıza rahatlıkla kesebilirsiniz. Ama smoothie'niz yanınızda bulunsun. Dediğim gibi tekrar göstereyim. Barbarian, zehir koruması, bir de defans. Üçünü alıp bu şekilde set giyindiğinizde boss'u kolaylıkla alt edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Galiba bu oyunun sonu değil. Araştırdım biraz. Herhangi bir yerde bir final olayı yok oyunda. Büyük ihtimal şey gibi yapacaklar. Subnautica Below Zero'daki gibi yapacaklar. Erken erişimde, oyun erken erişimde olduğu için çıkartmadılar. Final bölümünü göstermediler. Oyun tam sürüme çıktığı zaman herkese final gösterdiler. Ama bu da öyle bir şey olacak. Hayırlısı. Beğenip abone olmayı unutmayın. İçeri gelin. Görüşürüz.